Hadi ama. Şimdi alacaksınız. Alın bakalım. Sağ kroşe. Yaşasın. Yumruğumu nasıl buldunuz ha? Aa evet. Hulk kadar güçlüyüm. Bir tane daha. Alın bakalım.
Hayır.
Yetmedi mi? Biraz daha alın. Oh be. Tam bir düelloydu. Hay aksi. Bu olmaz. Kız kardeşim. Acele et. İzlerimi örtmem lazım.
Ne oldu burada? Bomba mı patladı?
Olamaz. Balığım. Buradan gitsem iyi olur.
Dayan Flounder. Seni kurtaracağım. Ne yapsam? Dalıyorum. Zavallı şey. Oh be. Kaçıklar. Demek bunu yapan sizdiniz. Neredeyse balığımı öldürüyordunuz. Bu ciddi bir suç. Ve cezalandırılacaksınız. Hapishaneye gidiyorsunuz.
Ballerina. Sahur. Patapim.
Ne yaptığınızı bir düşünün. Ben de burayı temizlemek zorunda kalacağım. Bu hiç adil değil. Biz bir şey yapmadık.
Temyiz talep ediyorum. Ne kadar da adaletsiz.
Pekala. Tamam. Ah, burası çok kirli. Ve işte kova. Hadi temizlemeye başlayalım. Bir şeyler eksik. Bu doğru. Hey çocuklar, paspas konusunda bana yardım edebilir misiniz?
Haklısın. Bir temizlik iyi olur. Bir dakika bekle. İşte bu. Bende zaten bir paspas sapı var.
Harika. Gerisi?
Patapim. Şimdi sıra sende.
Her şeyi yapacağım. Bio. Sadece bekle.
Neler oluyor? Beş dakika daha.
Paspas hazır.
Vay.
Harika. Teşekkürler. Balerine bu paspas kovayı verin. Harika. Şimdi her şeyi temizleyebilirim. Tertemiz oldu. Harika. Oh be, sonunda temizlik bitti. O da ne? Hapishanede hiç toz yok. Bir şeyi kontrol etmek istiyorum. Size boya verirsem onunla ne yaparsınız? Herkesin kendi rengi var. Gösteri başlıyor. Ah, pembe. En sevdiğim. Teşekkürler. Bütün her yeri pembeye boyayacağım. Fırça mı, rulo mu? Seçim belli.
Bu lekeler ve noktalar bende hiç iyi durmuyor. Ah, doğru. Fincanım. Bayanlar ve baylar, lütfen bu pembe cappuccino'ya bir bakın. Şimdi boyama çok daha hızlı gidecek.
Benimkisi ise yeşil olacak. Bu gidişle yüz yıl boyunca boya yaparım. Şimdiden sıkıldım. Neyse, en azından her zaman topum var. Hay aksi, olamaz. Zavallı topum boyaya battı. Artık o da tamamen yeşil. Vay, işte bir fikir. Hadi boya topu oynayalım. Vay canına.
Benim rengim güneş gibi sarı. Hey, hamam böceği, dışarı. Burası benim. Seni yine de yakalayacağım. Benden kaçamazsın.
İnanamıyorum.
Hamam böceği kaçtı. Ama bütün hücreyi boyadım. Siz ne alemdesiniz?
Benimkisi taze çimenler gibi yemyeşil.
Benimki de pembe. Herkesin buranın bir balerin odası olduğunu bilmesi gerekiyor. Oldukça benzedi. Sadece gölgelendirmem gerekiyor.
Balerin duvarları mı süslüyor? Hey komşu, biraz boya ödünç alabilir miyim?
Al bakalım.
Teşekkürler. Oyunum başlıyor. Bir sonraki kaleye ulaş. Oh be, başardım. Şimdi buraya. Koş şampiyon. Saha için sayı. Evet, kazandım. Teşekkür ederim. Bütün hayranlara teşekkürler. Yaşa Yankee. Ve iyi bir iş çıkardım. Balerin, boyanı verir misin?
Al bakalım.
Patapim, boyayı sana geri veriyorum. Hem de faiziyle.
Sonunda. Teşekkürler komşu. Başlayalım mı? Bir şablonum var. Bu en iyi duvar tasarımı olacak. İşte bu. Bir equalizer olmalısın. Aa evet. Harika oldu. İkinci duvar. Pekala. Artık şablona ihtiyacım yok. Şimdi markamın adını yazacağım. D J Patapim. Olamaz. Bu harf yanlış. Nasıl hata yapabildim? Düzeltmek zorunda kalacağız. Sanat çok yorucu. Bir yatağa ihtiyacım var. D J Patapim. Şimdi her şey çok havalı. Vay, duvarları boyamışlar. Her şeyi filme almalıyım. Peki birkaç detaya daha ihtiyacımız var. Al bakalım. Mikro yeşillikler sahur. Başka ne ekleyebilirim? Huba buba. Tamam. Rengine göre kime uyar? Sana balerin kapuçino.
Teşekkürler. Onunla ne yapacağımı biliyorum. Büyük bir balon şişireceğim. Aa evet. Artık yumuşak bir sandalyem var. Rahatlayabilirim.
Benim küçük yeşilim. Seni seviyorum. Saçını kesmem gerekiyor. Bütün bu yapraklara ihtiyacımız yok. Benim güzel yeşil yatağım. Çayırlarda gibi uyuyacağım. Merhaba küçük topum. Seni özel bir kader bekliyor. Aa, yumuşak bir beyzbol yastığı. Çok tatlı. Yatağım hazır. Herkese tatlı rüyalar.
Vay, kendilerine yatak yapmışlar. Al bakalım Patapim. Mini bir kulaklık. Aa evet. Kulübümün tam da eksiği buydu. Bir D J masası. Hadi çılgın bir parti verelim. D J Patapim iş başında. Ne? Bu ses nereden geliyor? Müziği kapat. Uykumuzu bölme.
Hey Patapim, partiyi durdur. Uyumak istiyoruz.
Annem arıyor. Neden ben? Pekala, tamam. Kimsenin hazinemi görmesine izin veremem. Işıkları kim kapattı? Elektrikleri kestirdin. Sakin olun arkadaşlar. Bütün sigortaları attırdın.
Bizi karanlıkta bıraktın.
Susun. Kızmayın. Tamir edeceğim. Benim güzel ateş böceklerim. Uçun ve her yere ışık getirin.
Vay, ateş böcekleri.
Çok güzel. Onları saklayacağım. Buraya gelin ateş böcekleri. Harika.
Benim de bir fikrim var. İşte burada. Ampulüm. Onu bir saksıya koyup parlak bir şey yetiştireceğim. Sadece bekle. Kutsal orman. Bir ışık sarmaşığı. Çok güzel. Bunu gerçekten çok sevdim.
İşte ateş böceği gece lambam. Onu tavana asacağım. Burası çok şirin. Sakız kutusu. Senin burada işin yok. Benim kulübümün de aydınlatılmaya ihtiyacı var. Peki D J masamı nasıl açacağım? Şuraya tıklamayı deneyeceğim. İşe yaradı. Hadi partiyi başlatalım. Disko topunu indir. Ah evet. Harika.
Aferin D J.
Çak bir beşlik kanka.
Balerin orada ne yapıyor?
Ve işte çöp kutusu. Vay! Anında geri dönüşüm. Bunu nasıl yaptın? Hücreden nasıl çıktın? Kilitli değillerdi ki. Şimdi sizi de çıkaracağım çocuklar. Sadece dışarı çıkın. İşte böyle çıktım. Benim kaçıklar ne alemde? Ne? Hücrelerinizden çıkmanıza kim izin verdi? Çok yaramazsınız. Başınıza bir muhafız dikmek zorunda kalacağım. Bakın kim var orada?
Ve olamaz. Bu da kim?
Artık burada sorumlu benim. Beni dinleyeceksiniz. Çömelmeye başlayın. Şimdi acele edin. Ve şimdi yüz şınav çekin. Yapın. Onun yerine biraz esneme hareketi yapabilir miyim? Eklemlerim zayıf da. Hepsi tahtadan. Bana karşı mı geliyorsun? Hayır efendim. Pekala, pekala, pekala. Burada bir asimiz var. Hücrene geri dön. Evet efendim. Otur ve sus. Ve ben de hücrelerin güvenli bir şekilde kapalı olduğundan emin olacağım.
Bir fikrim var. Hey Krokodilo, buraya gel koca yeşil adam. Senden korkmuyorum.
Ne? Bana mı dedin fincan? Vay seni.
Evet, işe yaradı. Ne? Fena değil kaçıklar. İşte benden size hediyeler. Dışarı çık sahur.
Çok korkmuştum. Beni özgür bıraktığın için teşekkürler.
Millet, bir bakın. Bir sürpriz sandığı. Acaba içinde ne var? Bu benim için ve bu kesinlikle senin için. Bu plağı her zaman istemiştim. Burada ne kadar çok şey var. Şimdi içeriği dekore edebilirim. Orayı şirin mi şirin bir salona çevirdim. Tada!
Benimki de tam bir spor salonu kankası odası oldu.
Plakları duvara asacağım ve posterleri. Aa evet, kulübüme hoş geldiniz. Ne güzellik ama. Harika bir iş çıkardık arkadaşlar. Bu kaçıklar için en şirin hapishane. Vay, benim kaçıklarım tasarımda çok iyiymiş. Hadi bir kaçık partisi verelim. Aa evet, başardık. Videoyu beğendiniz mi? O zaman bize bir beğeni bırakın.